Oktay Kaynarca Uzak Şehirde. Oyuncu dizide Alya'nın babası oldu. Kanalımızın değerli aboneleri merhaba. Son yılların popüler dizisi Uzak Şehir sezon finali yapmış olsa da, dizi hakkında gelen bilgiler hala izleyiciler tarafından ilgiyle takip ediliyor. Örneğin, dizide Zerrin karakterini canlandıran Dilin Dögür ile aşk yaşadığı söylenen Atakan Özkayanın, gerçek aşkı dizinin bir diğer oyuncusuymuş. Evet. Kaya karakterini canlandıran ünlü oyuncunun, diziye yeni katılan Çağla Şimşek ile aşk yaşadığı ortaya çıktı. Atakan Özkayanın yeni sevgilisinin tüm fotoğraflarını beğenmesi, aşk iddialarını daha da güçlendirdi. Öte yandan final yapan Binbir Gece Masalı dizisinin başrol oyuncusu Burak Deniz'in, son bölümün ardından yeni sevgilisinin açığa çıktığı da, sosyal medyada paylaşıldı. Meğer ünlü oyuncu, Uzak Şehir'in Pakize karakteri Yaren Güldiken ile sevgili olmuş. Sevgili aboneler, dizi hakkında bilgiler bununla da bitmiyor. Aldığımız bilgilere göre usta oyuncu Oktay Kaynarca Uzak Şehir'e geliyor. Evet. Konuyla ilgili ilk açıklama geldi. Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir'in ikinci sezonu için sürpriz isimlerin geleceği konuşulmaya başlandı. Bu isimlerden en önemlisi ise Oktay Kaynarca oldu. Usta oyuncunun Alya'nın babası olarak diziye katılacağı ve ikinci sezonun ilk haftalarında diziye dahil olacağı ortaya çıktı. Peki siz bu konu hakkında neler söyleyebilirsiniz? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.